Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün neredeyiz? Adana'dayız. Dün gece bir pansiyonda kaldım. Kaldığım pansiyonu göstereyim. Böyle. Burada benim eşyalarım var. Arkadaşlar pansiyonun böyle güzel göründüğüne bakmayın. Çok leş bir yer. Çok kötü. Ee, kötü işte, bu kadar. Sonunda yıkanabildik, temizlenebildik. Kıyafetlerimizi değiştirdik. Arkadaşlar bugün Adana'nın lezzetlerini deneyeceğim. E, tarihi yerlerini gezmeyeceğim çünkü burası çok sıcak. Dayanamıyorum. Gitmem lazım buralardan. E, önce ciğerciye gideceğiz. Sonra Tostçu Mahmut, sonra da kebabını yiyeceğim. Kopuzbaşı Şelalesi ve Küp Şelalesi var. Oraya gideceğim. Sonra oradan Nevşehir'e geçeceğiz. Belki bu şelalelerin bir tanesinde kamp yaparım gece. Sonra yolculuğumuz bu şekilde devam edecek. Şimdi ben hazırlanayım. Yavaş yavaş ciğerciye doğru gideyim. Bu mekanlarda video çekemeyebilirim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Ciğerimiz geldi. Alırsın. Arkadaşlar burası Tarihi Kazancılar Çarşısı. Ciğerimizi yedik. Şu anda yola çıkıyoruz tekrar. Şimdi e, o meşhur Acı Atıyorum abi Tostçu Mahmut mekanına gideceğiz. Arkadaşlar şu karşısı Tostçu Mahmut. Tostumuzu da yedik. Meşhur Tostçu Mahmut'tan. Tost yirmi liraymış abi. Çok uygun. Gerçi buradaki yemek fiyatları Adanalılara fazla geliyormuş ama abi bize çok uygun ya. Ege'de fiyatlar çok pahalı. Turizm bölgesi olduğu için. Sevdim, hoşuma gitti. Tavsiye ederim, gelebilirsiniz, yiyin. Artık Adana'dan ayrılma vakti geldi. Arkadaşlar sevgili Adana'mızdan ayrıldık. Şu an Adana'dan çıktım. Güzergahımdaki son benzinliğe girdim arkadaşlar.
Yanlış yola girmişim ya. Yani şuradan yukarı doğru gittim de. Abi neden ben her istediğimi beş dakika sonra buluyorum ki? Böyle toprak yol istiyorum dedim. Toprak yol çıktı. Manzarayı görüyor musunuz arkadaşlar? Aşağıda da büyük bir su birikintisi var. Göl gibi bir şey sanırım. Baya güzel. Şu manzaranın güzelliğine baksanız arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel değil mi ya? Burada aşağıda mı baraj var? Anlamadım ki. Geldiğim tarafta baraj yoktu. Yani ters tarafta vardı. Bu su birikintisi bu kadar çok olamaz değil mi ya? Bayağı da derin gözüküyor. O suyun içinde bak mesela oradan bu taraftan gelen suyun rengi farklı, diğer taraftaki suyun rengi farklı. Burası biraz daha bulanık duruyor. Burası biraz daha açık. Manzara bayağı güzel. Tam şuraya oturacaksın abi akşama kadar. Biraz, biraz gölge olması lazım tabii de. Ya adamlar öyle bir tabela koymuş ki. Ya buraya mı gideceğim, buraya mı gideceğim bilmiyorum ya. Aşağıda e, asma köprü gördüm. Bir saniye, görebilecek miyiz tekrar? Evet. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum, bakın. Köprü göçmüş ama üstüne tahta mahta hiçbir şey kalmamış. Demek ki insanlar eskiden bunu kullanıyormuşmuş arkadaşlar. O dağın tepesinde kar olamaz değil mi? O beyaz şeyler. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama. Kar değildir abi. Hangi aydayız yani? Videolar size bayağı bir gecikmeli geliyor arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş yirmi gün veya bir ay falan bilmiyorum ama şu an Temmuz ayındayız. Bakın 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 ne göstereceğim bakın. Doğal mağara, şey doğal köprü. Oh ne kadar da serin. Arkadaşlar yine bir şey gördüm. Onu da size göstermek istedim. Bakın. Orada bir tahta köprü var. Ee, neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum ama bakın orada da küçük bir mağara gibi bir şey var. Şelaleye giderken, küp şelalelerine giderken orada var. Bir de size doğal su çıkan bir yer göstereceğim şimdi. Rastgele şu an gördüm. Bakın abi. Gözüküyor mu kamerada bilmiyorum ama tam oradan su çıkıyor. Yukarıdan akıntı falan yok. Direkt dağın, dağın içinden geliyor. Arkadaşlar küp şelalelerine geldik. Oo, aşağısı muazzam güzel. Oğlum çok korkutucu lan.
Sevgili arkadaşlar, şu anda Küp şelalelerine geldik. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Şöyle bir manzaramız var. Mağaracıklar, yapay köprüler. Bakın biraz önce şuradan, şu köprüden şuradan çıktım. Ta oradan girdim. Tam şurada da köprünün içinden su çıkıp akıyor. Şimdi aşağı ineceğiz. Bir tane yedek batarya alayım ben yanıma. Merdivenlerde bir yenileme çalışması olmuş. Boyası yapılalı bile birkaç gün olmuş belki de. Baksanıza daha yerlerde. Daha hala yapılıyor. Sanırım burası da turistlerin ilgi odağı olmaya başlamış. Su çok berrak. Çok güzel. Abi her kayanın altından bir su çıkıyor. Her ka- Oy. Wow! İşte şelale. Aa. Bak. Bak tam oradan suyun altı şeyden çıkıyor. Ee, kayanın altından çıkıyor. Oha, şuraya bak. Abi kesinlikle buraya gelin bak. Kesinlikle diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Bir de şu an için ücretsiz. Mükemmel ya. Sizi manzarayla baş başa bırakayım biraz. Ama var ya, buraya gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel. Aşırı güzel. Ve kimsecikler yok şu an için. Şu suyun akıntısına baksana abi, kayanın içinden nasıl çıkabiliyor bu şekilde ya. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Göçmüş. Belediye burada e, yol yapıyor. Yol çalışması yapıyor. Büyük ihtimal şu an benim geçtiğim yerlere de bir iki ay içinde yapar.
Bakın göçmüş. Arkadaşlar buradan öteye yol yok. Gidemiyorum. Ama bakın şiddetle tavsiye ediyorum. Buraya gelin. Şelale seviyorsanız gelin abi. Şu manzaraya baksanıza. Kayanın içinden su çıkıyor. Ulan inecek yer yok. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi buradan ayrılıyorum. Nevşehir tarafına doğru gidiyorum. Bir Kopuzbaşı Şelalesi'ne de uğrayacağım. Bu videoda mı olur, bir sonraki videoda mı olur bilemiyorum. Beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Adios amigos.